Evet, herkese merhaba. Sıcak, güneşli bir Rostov günündeyim. Çok <laughs> canım sıkıldı. Dedim öylesine bir canlı yayın açayım. Neredeyim? Şehir merkezindeyim. Küçük bir işim vardı. Onu hallettim. Şimdi burada dondurma yiyorum. <laughs> Yedim daha doğrusu. Bir su molası verdim. Şehir merkezinde çok güzel bir yerdeyim. Tripodum da yanımda. Şarjım da yeteri kadar var. Ama çok fazla bir canlı yayın olmayacak. Bakalım kim katılacak bilmiyorum. Ortam burada çok güzel çünkü benim şehir merkezinde en sevdiğim yerlerden biri burası. O yüzden de böyle bir yayın açmak istedim. Güzel, keyifli bir yer. Keyifli bir gün. Burada çok güzel insanlar var. Ben burada kahve içmeyi çok seviyorum. Eşimle de zaten geliyorum ara ara. Ya Rostov'un tabii güzel tarafları var. Güzel yerleri de var. Ama en sevdiğim yerlerden biri burası, bu cadde. Şöyle katılan arkadaşlar da en azından nerede yaşıyoruz onu falan görür. Neyse ben dur kendimi açmayayım. Şu kamerayı bir çevireyim bakayım nasıl çevriliyor bu kamera. Böyle mi çevriliyor? Ha şöyle çevriliyormuş. Hadi siz bakın birazcık böyle. Şöyle güzel manzaradan bakın. Motosikletle çıktım bugün dışarı. Elim biraz dedim şarj olsun. Ondan sonra şöyle. Burada güzel kafeler var. Restoranlar var. Burada okul da var. Müzik okulu da var. Normal üniversite var. Devlet üniversitesi var. Burada merkez kilise. Her yerde merkez cami olur ya. Burada merkez kilise var. Böyle bir yer. Şefik selam. Ben Rostov-na-Donu şehrindeyim. Sen neredesin? Sen hangi şehirdesin? Bilmiyorum. Biliyorsunuzdur ya, Rusya'daysan biliyorsundur. Biraz daha güneye doğru bir yer burası. Şimdi ekrana şey çok vuruyor. Işık vuruyor da yazıları biraz şey okuyorum. Okey, biraz gölgeye çekileyim şöyle bir. Tripod'da ilk defa canlı yayını yapıyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Umarım rüzgar falan yoktur fazla. Böyle güzel bir yer. Bana bakmayın ya. Şeye bakın. Etrafa bakın, insanlara bakın. O yüzden kendimi pek göstermek istemedim bu sefer. Ya beni görüp ne yapacaksınız? Bütün videolarda görüyorsunuz zaten beni. Hadi dedim gelmişken buraya dedim güzel bir canlı yayın olsun. Buraya geldiğim zaman insan görüyorum yani. <laughs> Gözüm gönlüm açılıyor. Neden açılıyor? Ya yaşadığım yerde tamam hep her gün aynı tipleri görüyorum, aynı insanları görüyorum. Ama buraya geldiğim zaman çok daha farklı insanlar görünce insan daha şey. Vay Ozan kardeşim benim. <laughs> Hava süpermiş ya. <laughs> Oğlum sizin orası daha güzel ama. Bana havadan mı bahsediyorsun? <laughs> Krasnodar havası daha güzel ya. Ben Krasnodar'a bayıldım. Çok güzel Krasnodar.
Vay Şenol abi. Şenol abi işte geldik ya. Şöyle çocuk dedim sevinsin, şöyle bir hava alsın dedim. Ya bir işim vardı, şehir merkezine geldim. Öğlenleyin çıktım. Sabah çok trafik oluyor. Dedim öğleden sonra çıkınca dedim trafikin bir nebze daha iyi oluyor. Motorla çıktım Şenol abi. Ya 10 günden beri motora binmiyorum. En son işte Krasnodar'a gittim geldim. Ondan sonra bir daha da şey yapamadım. Motora binemedim. Dedim ya bir benzin alayım, şarj olsun dedim. Yani kendim bir moral motivasyon olsun. <laughs> Malum. Antalya'dasın. Ha 97 ha ticaret. Ya şimdi ticaret olayı farklı. Bak şimdi yukarıda Ozan yazmış. Sen Ozan'la konuş ticaret olayını. <laughs> Adam bu konularda uzman. Kanka orası daha sıcak ya. Burası sıcak. Krasnodar daha sıcak. <laughs> Daha da sıcak olacak. <laughs> Güzel güzel. İyi ya güzel. Aa ne güzel insanlar katılıyor ya. Demek ki sağ ol Şenol abi. Demek ki benim şehir merkezine gelmem gerekiyormuş. <laughs> İnsanlar daha çok katılım yapması için. <laughs> Kazan merkeziniz. Ya şimdi Şefik zaten şöyle söyleyeyim. Kazan da çok büyük bir şehir. Gitmedim ama oradan gelmiş olan bir abimiz var. Kazan evet. Moskova, Kazan o tarzlar. Petersburg. Petersburg değil galiba. Daha çok Moskova. Yani oralar evet. Türklerin çok fazla ticaret yaptığı yerler. Bursa ıslak. Bursa ağlasın abi. <laughs> Ağlasın, daha çok ağlasın. Ne bileyim abi, ne yapayım Şenol abi. Şenol abi pazar günü gideceğim galiba oy kullanmaya. Bir tane video yapıyordum şimdi. Günaysın mı Şenol abi? Gün aysın sana. <laughs> Anladın sen onu. <laughs> Pazar günü galiba gene yol yapacağım. Ozan'la da konuştum zaten. Ozan da bakalım ben de gidebilirim diyor. Ondan sonra pazar günü gene yol yapacağım. Novosibirsk'e doğru gideceğim. Ozan'da kalamayacağım bu sefer. Çünkü Ozan'ım seyahate çıkıyor. Gezmeye gidiyor. Reis Rusya'da oy kullanıyor musun? Kullanıyorum tabii ki. Konsolosluğa gidiyorum. Geçen sefer gittim. Ya bir önceki videomu izlemedin mi ya? Cumartesi gidip oy kullanacaksın. Tamam işte. Sen cumartesi. Cumartesi eğer ben çalışmasaydım o gün ben giderdim sabahtan. Ama pazar günü sabahtan gideceğim. Zaten sen o gün yoksun. Sana uğramayacağım. Değil mi? Muhtemelen yoksun. Evet Şenol abi. Ben de son kez oy kullanmak istiyorum artık. Ya bundan sonraki hayatımın süresince oy falan düşünmek istemiyorum. Artık bilmiyorum ne olacaksa olacak. Ya mecburen son oyumuzu kullanacağız <laughs> ya da ne bileyim boşver. Şenol abi. Konsolosluk bana şey 450 kilometre buradan.
Yani git gel 9 kilometre oluyor. Ya sen benim bir önceki videomu izlemedin mi? Bak motosiklette ben yol yaptım, anlattım orada hepsini. Neyse izlersin şimdi ya. Ya tamam Ozan, pazar günü 1'de çıkacaksın. Ya problem değil ya, ben takılıyorum Ozan, ben zaten biliyorum. Teşekkür ederim bak. Gerçekten çok güzel misafir ettin. Oo hani 10 numara oldu her şey. Yok yok, ben sakin sakin gideceğim. Sakin sakin geleceğim. Hiç problem değil. Yollar zaten düzgün Ozan, biliyorsun. Yani o paralı yol var ya, oraya bir çıkıyorsun. Şey yok yani, ışıklandırma var, şey var. Hiç problem değil yani. İsmail YK. Ha, ya Şenol abi boş ver be ya. Bak geçen gün ne konuştuk seninle? Bundan sonraki hayatımız ne kadar iyi ona bakacağız. Sen bakacaksın sağlığına Şenol abi. Bak üzüldüm. Bak bir şeyler yazmışsın sağlığınla ilgili. Üzüldüm. Boş ver Şenol abi. Bundan sonraki ömrümüzde iyi olmaya çalışacağız. Yoksa kimse tek başına bir şey düzeltemiyor. Ya Ozan'ım şimdi şöyle söyleyeyim. Bak eğer şimdi Krasnodar'dan geçeceğim zaten. Yolum o taraftan oradan geçiyor. Eğer bakacağım duruma, saat durumuna bakacağım. Eğer saat durumu uygun olursa sana da bir uğrarım. Bir 5 dakika bir çay kahve içeriz seninle. Ondan sonra ben yoluma devam ederim. Hani şey olmayacak. Şenol abi günaysın sana. Şenol abi. Sen seviyorsun şeyleri. Gün aydın, günaysın mesajını seviyorsun Şenol abi. Kim ne yazmış ya? Dur bakayım. Bizim millet enayi. Ya boş ver. Ben o şeylere girmek istemiyorum. Ay dur, bir yere bastık ya. Ha Ozan, şarj içini ya <laughs> şöyle yapacağım. Ben bir tane küçük bir power bank alacağım. Tamam mı? Bak şimdi sana şöyle motor üzerine göstereyim. Bak kardeşim. Şurada benim çakmaklık yuvası var. Bu çakmaklık yuvası normal araba çakmaklığı gibi değil. Bunun çapı daha ufak. Buna dim deniyor işte. Sen de ben konuştum galiba bunu, değil mi? Bununla ilgili ben Moskova'dan sipariş ettim. Buraya bir tane çakmaklık giriyorsa hem üzerine şey var, çakmaklığı var. Hem de iki tane USB'si var. Öyle bir şey sipariş ettim. Ya 18 ile 23 arası gelmesi lazım. Bak burada bir tane daha var zaten çakmaklık. Ya ben 800 rubleye gene buldum. Sırf çakmaklık olanı. Bilmiyorum onu alayım mı almayayım mı karar veremedim. Ama 2900 ruble verdim. Moskova'dan adam yolladı. Önümüzdeki hafta şey olacak. Elimde olur muhtemelen. Ama onun haricinde şey var zaten. Ben 500 rubleye 1 rubleye falan şeyler gördüm burada. Power banklar falan gördüm. Niyet. Burada motora bakmak üzere. Смотрите. Böyle bizim mahallenin delileri var böyle. Geliyorlar işte alkolik arkadaşlar bakıyorlar. Az önce bir kurye arkadaş geldi şey yaptı. Fotoğraf falan çekildi. Ya uzaktan baksın yani, yakında pek gelmesin de. Şarj oluyor öyle Ozancım ya. Bir tane şey yapacağım. 1000 rubleye falan powerbank alacağım. Powerbank'la olayı çözeceğim. Koyacağım cebime. <laughs> Gömlek cebime. Ve bu sefer gelirken şey yapacağım. Dur su içeyim. Telefonun orijinal şarjını da alacağım yanıma. Olası bir benzinlikte durduğum zaman biliyorsun hızlı şarj yapıyor ya. O yüzden de hemen Kısa sürede 15-20 dakikada bayağı %30 %40'ı şarjı arttırıyor. Ya Şenol abi, ben de orijinal BMW galiba o. Çünkü adamla ben konuştum. Adam şeyde GS'li kullanmış onu. Yeni kasa GS'li kullanmış. Onu şey yapacağım. Alacağım. Bir tane daha var işte, adam R1200R var dedi. Onda kullanıyordum dedi. Ama baktım ucu şey çünkü dim çakmaklı onun. Dim Şenol abi. İşte biliyorsun, evet, bunun çakmaklı özel çakmaklık. O da kolay kolay bulunan bir şey değil. Ben de Avito'dan buldum. İkinci el alıyorum zaten onu. Alacağım işte, çözüm olacak. Hem normal araba çakmaklığı var. Onu çeviriyor. Hem de USB var. USB'yi şöyle düşüneceğim Şenol abi. Benim intercom şeyi destekliyor. Kameralı intercom ya. Bu hem konuşurken yani hem kayıt yaparken hem de şarj olayını destekliyor. Telefon için normal çakmaklık şarjını kullanırım veya USB'yi. Öteki USB için de intercom'a takarım. Hem aynı anda iki alet cihazı bile şey yapmış olurum. Ne o? Şarj etmiş olurum. Oh, suyumu içeyim, sıcak ya. Böyle suyumuzu içtik burada. Ya burada trafik problem ya. Hakikaten problem. Burada böyle bu motorla dur kalk hakikaten çok sıkıntılı ya. Yani neyse. Dediğim gibi bu saatleri özellikle seçtim ki şey olmasın yani trafikte. Şenol abi günaydın. Özellikle trafikte bu saatleri seçtim ki çok fazla bir trafiğe şey yapmayayım. Çok fazla trafiğin içine girmek istemedim. Ama bu saatte bile zorlandım ama neyse, nispeten sabah ve akşam trafiğine göre daha iyi. Neyi çalıştırayım Şenol abi? Ha, evet oradayım Ozan. Keks'in oradayım. Ya az önce geldim, salak gibi burada bir <laughs> güneşin altında durdum. Neyse şimdi bulut geldi. Hava böyle bir bulutlandı burası. Gayet güzel. Çıkaracağım Şenol abi. Çıkaracağım. Evet, yan çantaları çıkarıp kullanmayı düşünüyorum. Yan çantanın bana bir etkisi yok ama şey yapacağım ya. Yok yok, çıkarıp öyle kullanacağım. Bugün bir acil çıktım. Şey yapmadım hiç. Evet. Yan çantaları takmayı düşünmüyorum. Ya Şenol abi, anladım ben seni. Çalıştır bak diyorsun öyle. Ya bir gelsin bakalım ya. Şimdi burada sistem şöyle. Kargodan alıyorum ben bunu. Kargodan alınca öyle hani motorda deneyeyim sonra oldu olmadı diye bir şey mi? Çünkü kişiden alıyorum ben. Mağazadan almıyorum ben bunu. Ya yapacak bir şey yok ya. Olursa olur, olmazsa canım sağ olsun ya. Ama zannetmiyorum öyle bir sıkıntı çıkacağını.
Olsun, ne yapayım. Ya ama iyi para veriyorum ha. 3000 ruble falan para veriyorum yani. 3000 ruble <laughs> yani az bir para değil yani. Aslında ama iyi olacağını umut ediyorum. Ya bir de enteresan bir şey. Ben AliExpress'ten de aslında sipariş vermişim onu. 2-3 hafta önce. O ama Temmuz ayında falan gelecekti. Yine o dim çakmaklı. Bakalım gelirse <laughs> her taraf çakmaklık olacak. Mesela ben koyarım Avito'ya. <laughs> Kaça giderse gider artık. Ya bu sokak böyle işte. Güzel. Benim burası hoşuma gidiyor. Dur kaskı şöyle. Neyse kask burada dursun da. Neyse bir şey olmaz ya burada. Öyle güzel bir cadde burası. Yani beni görüp ne yapacaksınız? Beni sürekli zaten videolarda görüyorsunuz. Böyle <laughs> ben de burada ilk defa canlı yayın yaptığım için böyle size böyle göstermiş oluyorum. Ya ben buraya bir tane sandalye, yani burada işte oturuyorum arada. Ya burada saatlerce otur böyle. Hiç insanın canı bile sıkılmaz. Zdraste. <laughs> İnsanlar bana bakıyor. Ben ne yapayım? El sallıyorum onlara. Ne diyeceğim başka? Bilmiyorum. Var mı sorularınız burada? Kapatacağım şimdi. Ya Şenol abi. Ya bunların hepsi parayla alakalı bir şey biliyorsun. Şimdi bir anda olmuyor. Yani motoru bir sigorta yaptır, yok efendim lastik tak falan filan. Yani şimdi masraflar arttı. Masraflar artınca bak daha 2 gün önce arabayı götürdüm servise. Altında bir sürü şeyler değişti. Hakikaten ciddi bir para ödedim yani arabaya. Yani bunlar biliyorsun şeyle alakalı. Biliyorum biliyorum. Yani senin kameranın olduğunu biliyorum ya. Çok da güzel. Ön arka falan güzel çekiyor. Kaydediyorsun. Suya sabunu her şeye dayanıklı. Bakacağım. Niyetim var Şenol abi. Ya kışın hatta şunu yapacağım. Benim arkadaşım bahçede duruyor bu. Bu yan çantaları, arka çantayı hepsini sökeceğim. Tamam mı? Benim zaten brandam var. Bir de kediler çıkmasın diye ekstra böyle bir şey örtüyorum buraya. Çarşaf marşaf. Şimdi ben bu kış şey yapacağım. Bir tane güzel bir battaniye alacağım. Bu çantaların hepsini çıkaracağım. Brandayı böyle aşağı kadar sereceğim. Üzerine güzel kalın bir battaniye, sonra streçleyeceğim şey gibi. Paket gibi yapacağım ben bunu. 6 ay çünkü kalacak motor. Aküyü falan sökeceğim yerinden. Bende şarj aleti de var. Şarja koyacağım. Ozan'ım görüşürüz. Teşekkür ederim katıldığı için. Çok sağ ol Ozan. İyi oldu ya. <laughs> İki lafladık burada. Ya ben de gideceğim zaten. Çok fazla şey yapmayacağım. Öylesini bir açayım dedim de. Yani böyle yapacağım Şenol abi. Kapatacağım böyle. Hani bu tekerleklere kadar indireceğim brandayı. Ondan sonra streçleyeceğim. Böyle battaniye mattaniye böyle. Böyle alacağım koca streçler var ya biliyorsun. Hani 80 santimlik ne galiba. Öyle onun gibi paketleyeceğim bunu. Ondan sonra öyle artık 5 ay mı 6 ay mı ne kalır orada. Çünkü öyle kapalı bir yerim olmayacak.
Yani böyle saat kaç şu anda? Saat 2'yi geçti mi? Oo, saat 3'e geliyor. Çok fazla durmayacağım ben şimdi burada. Birazdan gideyim çünkü saat burada 3.30-4'ten sonra yavaş yavaş trafik başlıyor. Hiç trafiğe de takılmak istemiyorum. Ama böyle sizle paylaşmak istiyorum buraları. Ben de çünkü buralara belki 2 ayda bir falan geliyorum, öyle sürekli gelemiyorum buraya. Zaten buraya geliyorsun, araba koyacak yer yok. Ha şimdi onu da göstereyim ben buraya. Bak şimdi arabayla geliyorsun. Şimdi bak nasıl? Şöyle bir cadde. Başından sonuna kadar böyle araba park yeri. Yok. Ha şöyle bazı boş yerler oluyor. Park edemiyorsun işte burada. Neden? Hadi bu arabaları park etmiş buraya ama çizgi haricinde, çizgi olmayınca burada arabaları çekme durumu var ve hakikaten burada arabaları da çekiyorlar. Ondan sonra hiç arabayla uğraşmak istemiyorum. Çizgiler haricinde burada park yapmak olayı biraz riskli. İşte arabayla geldiğimde ağlıyorum ya da şu hemen merkez kilisenin hemen altında paralı otopark var. Oraya koyuyorum. En azından kafam rahat oluyor. Yani buradaki şartlar Türkiye gibi değil yani istediğin yere koyamıyorsun. Lastikleri şey yapacağım Şenol abi, altına bir tahta falan koyacağım. Dediğim gibi işte lastiklere kadar böyle bir sarmayı düşünüyorum şeylere. İşte neyse lastiklere kadar sarmayı düşünüyorum. Ya işte bir tane harcayacağım öyle. Alacağım bir tane kocaman şey. Hani içini dışını otunu bokunu böyle hava girmeyecek şekilde mümkün olduğunca. Bir de battaniye koyacağım üzerine. Öyle deli bağlar gibi bağlayacağım. Zaten evet arka <laughs> lastiğe bir dünya para verdik. Bir daha para vermek istemiyorum. Ha o yüzden şimdi motorla geldim buraya, güzel oldu burası. Neden? Ha işte motoru ben buraya koydum. Burada oturuyorum. Şimdi karşıda da otursam en azından park problemim yok. Ama trafik problemine yakalanmamak için de işte yarım saate kadar falan buradan yavaş yavaş ayrılırım. Nasıl Şenol abi, beğendin mi burayı? Lastik çorapları var. Ha öyle mi? Bu şey için değil mi? Yarış motorları için değil mi onlar lastik çorapları? Yoksa böyle soğuk havalar için mi lastik çorabı? Ya burada da AliExpress'ten bazı ürünler gelmiyor buraya. Biliyor musun? Şu bir senelik olaylardan beri. Niyet.
Помогите, пожалуйста.
Niyet, niyet, niyet. Ya AliExpress'te şey var. Bilmiyorum bazen buraya şey yollamıyorlar. Bu olaylardan beri, bir seneden beri ürün yollamaktan sıkıntı çekiyorlar. Ya buranın dilencileri de var ya böyle. Çingenler, dilenciler. Var, her yerde var. Burada da var. Böyle bak karşıda bir şey satmaya çalışıyorlar. Abi benden bir şey istedi şimdi. Bir şeyler istiyor insanlar. Para istiyor. Evet Şenol abi. Tamam, doğru söylüyorsun. O lastikleri de öyle şey yapabilirim. Bak leşlerim var burada Şenol abi. Görüyorsun değil mi? Bak. Yıkamıyorum, bir daha yola çıkacağım çünkü. Bak. Leşlere bak. Of of of. Böyle her yer leş dolu. Normalde bugün yıkayacaktım. Ama pazar günü tekrar oy kullanmak için yola çıkacağım için şey yapmayacağım.
Да. Как? Классно. Спасибо вам.
Уважаемый, спрошу, это, только не смейся немного. Знаешь что, если сможешь, купи мне буханку хлеба. Хлеба, хлеба.
Хлеба?
Я хочу хлеба. Можешь?
Хлеба, деньги. А.
Да, он здесь хлеба.
Хлеба. Понял, понял.
Это твоя, да? Красиво. Издалека.
Возьми.
Ух ты, хватит, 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 вот так хватит. Спасибо тебе.
Пожалуйста, приятного аппетита.
Да, спасибо.
Пожалуйста. Пожалуйста. Спасибо вам. Спасибо.
А сколько она там?
Сколько? 240 километров.
240?
Да, 240.
А издалека сам, если не Издалека, да?
Да. Ну да. Ну да.
Спасибо тебе, дай Бог здоровья.
Ничего, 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 приятного аппетита. <laughs> Bu amca güzel geldi ya. Şey. <laughs> Geldi, yaklaştı yaklaştı. Motoru övdü bana. Sevimli bir adamdı. Ekmek alacakmış. İyi dedim, hani ufak bir şey vereyim var dedim. Öyle bir <laughs> verdim. Bu abla da anket yapıyor burada. Aman bana bulaşmasın, istemiyorum. Böyle. Ben gidiyorum. Çok fazla trafiğe takılmayacağım. Dur hadi kendimi çevireyim şimdi. Biraz beni görün ya. <laughs> Tamam, bugün böyle. Güzel bir gün ya bugün, işte bugün tadını çıkardım. Biraz kendimi de şarj ettim. Ondan sonra cüzi miktarda <laughs> şarj ettim kendimi. Şimdi çok fazla trafiğe takılmadan, ki zaten hakikaten trafik var, eve gideyim. Motoru da park edeyim. Pazar günü çıkacağım yola. Ondan sonra o kadar. Benim diyeceğim bu kadar. Bir tane video çektim zaten bu arada buraya gelirken. Onu bu akşam editlerim. Yarın öğlen olacak şekilde yayınlayacağım. Artık izlerseniz sevinirim. Ha, izleyin, yorum yapın. Yani yapın ya. Bak 600 kişiye yaklaştım abone olarak. Şunu 1000 yapalım artık ya. Elden ele yayalım biz bunu. Yapalım. Tamam, ben de gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Katıldığınız için de teşekkür ederim. Hadi hoşça kalın.